Ne kadar zaman geçerse geçsin, bazen yine dalıp dalıp gidiyorum gittiğin güne. Bakmayın ben bırakmam diyenlere, bırakırlar, bırakırlar. Mutluluğu kursağınızda, acıyı sol tarafınızda, hayallerinizi gözyaşlarınızda bırakırlar. Kimi hevesi bittiği için, kimi zorluklardan korktuğu için. Belki zamanla geçer dedim, sensizliğe zamanla alışırım dedim. Ama olmadı, yapamadım. Ben sensizliğe hiç alışamadım. Gururum engel oldu, gitme kal diyemedim. Sana kötü haberlerim var, yokluğuna alışıyorum, alıştırma. Ayrı olduğumuz günler, birlikte olduğumuz günleri geçti. Baharımıza kar yağdırdık biz. Seneler sonrasına planlar, hayaller kurarken yarını hiç düşünmedik. Şimdi geriye koca bir hiçlik kaldı. Ben seni unutmak için sevmedim. Bıraktığın yerde olabilirim ama bıraktığın gibi değilim. Sen benim hayata en uzun merhabamdın. Beni kısacık bir elvedaya nasıl sığdırdın? Artık ne geri gelmeni beklerim ne de ben gelirim. Nasılsa ben bir şey kaybetmedim. Sen bensizliği seçtin, karar senin.